Efendim Uncharted 4 Bir Hırsızın Sonu 4. bölüme hoş geldiniz. Bir önceki bölümde biliyorsunuz Panama hapishanesindeydik. Panama hapishanesinden kurtulmuştuk. Şimdi ise maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Keyifli seyirler diliyorum. Burada bir not var.
İyi. Eski hapishaneler çok daha kötüymüş.
18 Eylül 1696. Bu akşam Kaptan Avery'nin mürettebatının ilkini destekçilerinin de gözü önünde astım. Belki nedensiz bir hareket gibi görünebilir ama akabinde yaşanacaklar için ki bu da kuledeki diğerlerine yapacağım bir ziyaretti. Kalplerine korku salan bir hareketti. Zavallı korsanlar ayaklarıma kapanıp merhamet dilediler. Umarım bir gün devamlı kaçmayı başaran o kaptanların da böylesi yakarışlar duyarım diyor. 20 Eylül 1696'da ise bu sabah korsanların geriye kalanını da asarken kafasına örtü geçirenlerden birisi rüşvet teklif edebilecek kadar cesur çıktı. Dev hazineye dair birkaç içi boş vaat daha ve altınları nerede bulacağımı sordum ve cevap verir vermez de ipini çektim. Korsan yalanlarına gösterecek müsamaham yok diyor mektupta değerli izleyiciler. Şuradan gideceğiz. Evet.
Pekala, yalan yok. <laughs> Bu gerçekten harika. Hop. Aa, sen neler kaçırıyor böyle. İşte burası. Burns'ün hücresi. Hücre daha çok suite gibi. Tamam. Nereden başlasak? Bütün bu çizgilerin kesin bir anlamı olmalı.
Şurada bir şeyler yapacağız.
Güneş ve ay. Altın ve gümüşün simya simgeleri var. Bekle. Mektupta böyle bir şey görmüştüm. Ha. Simgenin bir kısmı. Ha. İşte diğer yarısı. Pekala. İşte şimdi oldu. Tamam, bunlar burç simgeleri. Bu yay burcu. Bu da akrep burcu.
O zaman
Bu değil. Ve Roma rakamıyla 2. Ah, hayır. Mektupta bir şey mi atladım? Ah, bu da değil. Olmadı. Mektuba bir daha baksam iyi olur. Ah, hayır. Yay burcu. Roma rakamıyla 10.
tamam. Yay burcu.
Ve Roma rakamıyla 2. Hayır. O yay simgesi neredeydi?
Tamam.
Hayır.
Şurada bir yerde.
Bu değil. Yay burcu. Roma rakamıyla 10.
Ah, bu da değil. Olmadı. Mektuba bir daha baksam iyi olur. 10 ve 2.
Bu.
X ve 2 çubuk.
Burası.
Vay, bak sen şu işe. Digna factis recipimus. <laughs> Sanırım buldum. Pekala. Geri dönme zamanı. Hadi. Ah, İlk adıma dikkat etmeliyim. Ve iniyoruz.
Bir saniye.
Ve iniyoruz. Sırada ne? Yavaş.
Vay canına. Şimdi
Pekala, bir kez daha. <laughs> Hey, geçsin de görelim. Ay, omzum gitti. İşte Vargas. Ben de pay isterim. Ha, ben de alırım. Görürsün payını şimdi.
o zaman şuradan mı? Biraz uzak ama.
Ah, siktir. Hayır, hayır, hayır. Ah, siktir. Hayır, hayır, hayır.
Niye tutmuyor ya?
Ah, siktir. Hayır, hayır, hayır. Oh! Başardım. İşte şimdi oldu.
Evet.
Başardın. Ne buldun peki? Drake. Ne oldu?
Mekan tertemizdi. Bir yerlerde gizli bir ipucu falan varsa da ben bulamadım.
Emin misin? Doğru yere baktın değil mi?
Belki mektuptaki bir ayrıntı gözümden kaçmıştır. Belki de asırlar önce çökmüş başka bir kule vardır.
Bilemiyorum.
Buranın bir planı falan var mı? Proje taslağı gibi.
Olabilir. Bir sürü eski dosya var çünkü.
Tamam, harika, harika. Sen onlara göz at. Bir şey var mı bir bak. Ben de Sam'le konuşayım. Evlilik konusunda uzman olan o. Bu saçmalığa bir açıklık getirebilir belki.
Tamam, ben gidip dosyalara bakayım.
Tamam.
Arkanı dön.
Evet, tamam.
Pekala. Onunla konuşmayı bitirdiğinde gel beni bul.
Tamamdır.
Gringo, eğer seni bir daha dövüşürken yakalarsam bir hafta hücreden çıkamazsın.
Oyunculuğun fena değilmiş Vargas. Neredeyse benim kadar iyisin.
Mierda.
¿Qué puedo decir, eh? Suerte de principiante, ¿verdad?
Hijo de puta.
<clears throat> Lo siento, chicos. Tengo que irme.
Claro, te vas cuando estás ganando.
Para ti.
Güzel benzetmişler seni, iyi misin?
Ofiste normal bir gün işte. Hadi.
Hey, dur, dur, dur. Beni işin dışında tutmayacaksın değil mi?
Sen haklıydın.
<laughs> Hayır, biz haklıydık. Şimdi sadece Rafe'i bulmamız Lütfen başlama, lütfen.
Ah Rafe. Ah, hadi ama dediğin gibi bunu biz yaptık. Sen ve ben. Şimdi de bu züppe başarıya konmaya çalışıyor.
Burası için ne kadar uğraştık? Hı?
Bazı ipuçları yakaladık.
Hayır, yakalamadık. Bir tane bile ipucu yok. Şunu kabul et. Rafe yoksa Vargas da yok. İçeri girmeyi unut.
Ha, Vargas demişken bir sorunumuz var.
Ne gibi bir sorun? Eski hapishaneye soktu mu seni?
Evet girdim.
Hmm.
Ama mektup okuduktan sonra.
Hmm. Hmm. Olayın ne kadarını biliyor?
İşten pay isteyecek kadar.
Ah siktir. Rafe bunu başkaları da duyacak olursa...
Tamam, Vargas konusunu halledeceğim, merak etme. Şu an bence daha önemli konulara odaklanalım.
Pekala. Kendimize daha sakin bir yer bulalım. Hadi.
Tamam.
Abi kardeş yine birleştiler.
Pekala, etraf temiz.
Tamam, evet, göster bakalım.
<laughs> Vay anasını.
Hey.
Alabilir miyim?
Dikkatli ol ama, tamam mı?
Altın ve gümüş işlemeli ahşaptan yapılmış. Güzel bir işçilik. <laughs> İçi boş bunun. <laughs> Avery'nin adamlarından biri neden ucuz bir haçı saklama zahmetine girmiş ki?
Ama bu bir haç değil. Teknik olarak haçlarda İsa temsil edilir, değil mi? Ama bu İsa değil.
Ha? Evet, haklısın. İğneli taç takmamış ve haça bağlanmış. İyi de İsa değilse ne peki?
Alttaki yazıyı oku.
Ha. Digna factis recipimus. Yaptıklarımızın ödüllerini...
Yaptıklarımızın ödüllerini er ya da geç alırız.
Bak sen.
Katolik yetimhanede büyümenin faydaları işte. Bu Aziz Dismas.
Evet, tövbekar hırsız. Ama bağlantı ne?
Beyler, pazar okuluna gitmediğimi farz edebilir miyiz acaba?
<clears throat> Tamam, çarmıha gerilme esnasında İsa iki hırsızın ortasına konmuştu. Tamam mı? Bir tanesi İsa ile dalga geçti. Diğeri ise, yani bu adam, bir tövbekardı. Ve cezasını büyük bir ağırbaşlılıkla kabul etti.
Ve İsa da onu cennete götürdü.
Tövbekar hırsız.
Evet. Ne oldu? Bir şey buldum.
Bir katedral var. Adı da Aziz Dismas. İskoçya'da.
Bir dakika. Avery en son İskoçya'da görülmüş.
Bu bir rastlantı olamaz değil mi?
Doğru.
<laughs>
İkiniz hakkında şüphelerim vardı ama... Hadi gidip Vargas'ı bulalım. Bu bok çukurundan çıkalım. Aa.
Dur tahmin edeyim. Dövüştüğün adam buydu değil mi?
Bu kadar çok arkadaşı olduğunu bilmiyordum.
Te dije que no habíamos terminado.
Mira, Jonas ganaste, tamam mı?
Muy tarde para hablar.
Efendim 4. bölümü seyrettiniz. 4. bölümün sonu. Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Sağ olun.